Geldi. Aa bak çekmiş. Anneciğim bak bu şeyi ben. Ama çok var.
Fazla çekme.
Var yani.
on sekiz on dokuzundan ne istiyor?
Çok almış ya. Bu nasıl çekiyor?
Yayında. Evet, e, Kaymakam Çeşmemizin sizlere bir tanıtımını okuyarak yapacağım. Çünkü bu biraz teferruatlı olduğu için bilgilerde yanlışlık, telaffuzda yanlışlık olsun istemiyorum. Kare prizman meydana e, gelmiş çeşmemiz tamamen mermerden yapılmıştır. Her yüzeyinde sağır, sivri kemerli niş bulunmaktadır. Nişlerin bordürleri mermer silmelidir ve iç dış yüzeyler floresan desenli çinilerle kaplanmıştır. Sivri kemerin içine daire formlu kabartma madalyonlar konarak üzerine ay yıldızı yapım tarihi kazınmıştır. Kemerin üstündeki dikdörtgen plakalara dini yazılar hat olunmuştur. Muslukların önündeki mermer su yalaklarının dış yüzeyleri dilimlenmiş, ayaklı iri kaseler şeklindedir. Çeşmelerin köşeleri pahlanmıştır. Bir sıra mukarnas en üstteki nebati işlemeli mermer tepelikle çeşme gövdesi arasında sınır teşkil etmektedir. Söğüt ilçemizde bulunan Kaymakam Çeşme'nin tarihi Kaymakam Çeşmemizin çekimlerini yapmaya çalıştık. Ee, burada dinlenip çay içebilir. Çeşmemizin suyundan içe, şifalı suyundan içip İnşallah buralara gelmeniz vesilesi dileğiyle diyoruz. Yayınımızı burada sonlandırır. Okuduğumuz için kusura bakmayın. Bilgilerde yanlışlık olmasın diye düşündük. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.